İslam akıl mantık dini. Vallahi billahi değildir. İslam vahiy dinidir. Allah'ın vahyi, vahyidir bu. Neden? Çünkü dinin akıl mantıkla izahı yok. Din akla mantığa uyar mı? Çoğusu uymaz. Ne olacak? E dinin ismi ne? İslam. Teslim olacaksın. Aklın mantığın bunu almıyor. Bu yetersiz. Rabbim ne diyorsa doğru diyor. Teslim olmak, anlasam da anlasam da anlamasam da teslimim diyeceksin. Teslimiyet bu.
İslam dini akıl dini diyorlar. Yalan söylüyorlar. İslam dini akıl dini değildir. İslam dini teslimiyet dinidir. Nakil dinidir.
Aklı kenara koymadan, vahye uymadan cennete gidemeyeceğiz.
Her bid'atın cazip ve mantıklı yönleri de vardır. Ama din mantık dini değildir. Din teslimiyet dinidir. Dinde mantık olmaz. Dinde Allah olur.
Biz aklımızla hareket etmeyeceğiz. Bu İslam akıl dini değildir.